Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda S Sport Plus televizyonda nasıl izlenir, televizyona nasıl yüklenir bunu anlatacağız. S Sport Plus hayranlık duyduğunuz takım ve sporcuların rakipleriyle mücadelelerini ve elliye yakın canlı T V kanalını dilediğiniz yerden izlemenize olanak tanıyan mobil uygulamadır. Uygulamayı akıllı cihazınıza saniyeler içinde indirerek herhangi bir taahhütte bulunmadan abone olabilir ve birbirinden heyecanlı spor organizasyonlarını canlı izleyebilirsiniz. Öncelikle televizyonumuzun uygulama mağazasını açıp arama kısmına S Sport Plus yazıp gelen sonuçlarda S Sport Plus'ı indirdik. S Sport Plus uygulamasının sayfasını gördüğümüzde yükle butonuna bastık. Uygulama yüklenme işlemi tamamlandığında S Sport Plus uygulamasını başlattık ve S Sport'a üye olurken kullandığımız e-posta adresini veya şifrenizi girerek giriş butonuna basarak televizyonunuzda S Sport Plus keyfini yaşamaya başlayabilirsiniz. İkinci bir yöntem ise Q R kod ile giriş. Tıkladık. Q R kod ile giriş yapmak için telefonumuzdaki S Sport Plus uygulamasından ayarlar menüsüne giderek ekrandaki Q R kodu okutacağız. Telefonumuzdan S Sport'a giriş yapıyoruz. üç çizgi Q R kod ile giriş yap yazan yere tıkladık. Kamerayı televizyonumuza tuttuk. S Sport'a hoş geldiniz. Bağlantımız hızlı bir şekilde gerçekleşti. Telefonunuzdan Q R kod okutarak giriş sağlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.